Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Aile Çarpıntı dizisinin yaklaşan bölümlerinde Aslı'nın hayatı tamamen değişmek üzere. Uzun zamandır peşinde olduğu o büyük gerçek sonunda ortaya çıkacak. Gerçek annesi Reyhan'dan, inandığı her şeyin bir yalan olduğunu öğrendiğinde yaşayacağı o şoku hayal edin. Bu sırada Hülya, doğumda karıştırılan bebeklerin karanlık sırrını gizlemeye devam ediyor. Ama kader bu yalanın daha fazla yaşamasına izin vermeyecek. Reyhan, Aslı'nın kendi kızı olduğunu öğrendiğinde dünyası, suçluluk ve kalp kırıklığının ağırlığı altında çökecek. Tüm bu kaosun ortasında Aslı'nın tek dayanağı, artık aralarındaki bağın inkar edilemeyeceği Reyhan olacak. İhanetle gerçek çarpışacak ama soru şu: kim affedecek, kim sonsuza dek uzaklaşacak? Ne düşünüyorsunuz aile? Aslı, gerçeği öğrendikten sonra Reyhan'ı affedecek mi? Yorumlarınızı aşağıya yazın ve yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dizi analizinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.